Göğüs kafesi kocaman bir yer. Onun içinde kocaman bir organ akciğer ama maalesef ağrı duyusu yok. Dolayısıyla akciğer kanserli hasta bize çok geç geliyor. Çünkü bir şikayet oluşturmuyor. Ne zaman ki bu kanser büyüyerek bir kaburgaya, göğüs kafesinin iç yüzeyine değiyor veya içeride bir hava yoluna değiyor, irritasyonla bir öksürüğe sebep oluyor veya bir vasküler damar yapısına değiyor ve ağızdan bir balgamla kanamaya sebep oluyor. Anca o zaman hasta bize başvurabiliyor. Veya uzak organlara yayıldığı zaman, mesela beyine sıçradıkları zaman bir dengesizlik yaratıyor. Bir kusma, çift görme, bulanıklık görme şeklinde hasta başvurabiliyor. Veya bir kemiğe yayıldığı zaman kemik ağrısıyla başvurabiliyor. Yani çok farklı şekillerde başvurabiliyor ama maalesef biraz geç geliyor hastalar. Çünkü tespiti her zaman çok mümkün olmuyor.
Evet.
Bir de hani şey yok bunun. Diğer bazı kanserlerde kanda bakılan parametreler vardır.
Evet.
Maalesef akciğer kanserinin böyle bir parametresi de yok. Yani hani check-up yaptırayım, kanser miyim değil miyim diye bunu çok tespit etmek mümkün olmuyor.
Maalesef. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ancak şu var, mesela Avrupa'da yapılan bir çalışma şöyle yaptılar. 55-75 yaş arası 30 sene sigara içmiş veya son 15 yıl içinde bırakmış kişilerde yıllık düşük doz tomografi çektiler.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekilde çok ciddi oranda kanser tespit ettiler ve kanser ölüm oranını %20 oranında azalttılar.
Hı hı.
Hani bu bizim ülkemizde çok aktif değil ama ben mesela bana gelen hastalarda mutlaka bu risk grubuysa böyle bir yıllık takip öneriyorum.
Hı hı. Çok önemli.